Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda şu an ekranda görmüş olduğunuz abone ol animasyonunu Canva programıyla hızlı bir şekilde sizlere yapmayı anlatacağım. Siz de videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınız varsa yorum kısmından sorularınızı bana sorabilirsiniz. En hızlı şekilde cevap vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Hemen isterseniz tekrardan izleyelim animasyonu. Animasyona bakalım. Evet, animasyonu izledik. Şimdi bunu Canva programıyla yapmaya çalışalım isterseniz. Canva programına tıklıyorum. Canva'ya giriş için Google'a Canva yazdım. Evet, Canva yazdıktan sonrasında bize video lazımdı. Videolara tıkladım. Videolara tıkladıktan sonra bir boş şablon oluşturayım arkadaşlar. Evet, boş şablonumu oluşturdum. Bu boş şablonu öncelikle şuradan bir animasyona bakarsak bakın şu çerçeveyi oluşturmam lazım. Resmin olduğu çerçeveyi. Buraya bir tane bileşenlerden geliyorum. Shape yazayım. Şekiller diye geçiyor. Shape yazdığım zaman benim karşıma daire geldi. Daireyi buraya bıraktım. Bir tane daire gerekli. Bu daireyi buraya bıraktım. Şimdi bu birinci dairemiz. Şöyle baktığımız zaman tekrardan dediğim gibi buraya bir tane daha daire eklemek istiyorum bunun içine. Buraya bir daire daha ekledim. Bunun arka fonunu farklı bir renk yapmak istiyorum. Şuna bastım. Arka fonunu farklı bir renk yaptım. Bunu biraz büyütmem lazım. Evet, şu şekilde büyüttüm. Şimdi bunun küçük ayarlarını yapmak lazım. Buradan Shift'e basın tutup da daha ayar yapabilirsiniz. Neyse. Şimdi bir tane resim koyabileceğim bir çerçeve eklemem lazım. Bileşenlere geliyorum. Çerçeve yazıyorum. Çerçeve yazdım. Çerçeveyi aldım. Şuraya bir tane resim koyabileceğim çerçeveyi bırakıyorum. Tabii şuraya göre ayarlıyorum. Bakın şuraya çerçevemi bıraktım. Şimdi ben bunun içine resim ekleyebiliyorum dediğim gibi. Dışarıdakileri de kendime göre düzenleyebilirim. O işin kolay kısmı. Şu an resim eklemeyi yapalım. Yüklemeler kısmına kendi resminizi yüklemiş olmanız gerekiyor. Yani buraya bir resim atmış olmanız gerekiyor. Ona göre yükleyebilirsiniz. İsterseniz arka fonu temizlersiniz, isterseniz temizlemezsiniz. O tamamen size kalmış. Benim şurada arka fonu temizlenmiş bir resmim var. Alıyorum, buraya bırakıyorum. Şimdi buraya bıraktıktan sonrasında bakın arka fon temizlendiği için şu an dairenin şeyini aldı. Rengini aldı. Dediğim gibi bu tamamen size kalmış. Şimdi ben burada şöyle üzerine tıkladığım zaman resmin şu şekilde, bir saniye. Resmin üzerine tıkladığım zaman şu şekilde bir ayarlama yapabiliyorum. Yani resim yukarı doğru kaydığı için şu şekilde çerçevenin içerisine bunu bırakabiliyorum. Şu arka fonu isterseniz değiştirelim rengini.
Şöyle farklı bir renk yapalım. Ya da alttaki renklerden şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bunu buraya bıraktım. Biraz da resmi büyüteyim. Evet, resmim burada. Ardından bana ne lazımdı? Tekrar videoya dönüyorum. Bir abone ol kısmı lazım. Bir de şeyler lazım. Abone ol kısmını eklemek için yine yukarıya shape yazıyorum. Oradan şekilleri almam lazım. Bileşenlerden shape yazıyorum. Shape yazdıktan sonra tümünü gör diyorum. Tümünü gördükten sonra buradan istediğim şekli alabilirim. Bu tamamen dediğim gibi bana kalmış. İstediğimi seçebilirim. Şöyle bakıyorum şekillerden ne var? Bunu alayım. Buraya bırakıyorum. Şöyle şöyle geldim. Buraya bıraktım. Boyutları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Sonraki programda kullanacağınız zaman zaten bunları küçültebilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen size kalmış. Şimdi bunun rengini değiştirmem lazım. Buradan şu kırmızıyı seçiyorum. Bakın kırmızıyı seçtim. Buraya kırmızıyı seçtim. Buraya bir tane diğerlerini de ekleyelim. Ondan sonrasında şey yaparız. Yazıyı yazarız. Bakın bir beğen butonum var. Bir de zilim var. Zil için yine bileşenlere geliyorum. Bell diyorum. Zil, bell olduğu için İngilizce. Bell ikon diyorum. Tümünü göster diyorum. Tümünü gösterdikten sonra buradan şöyle bir zilim var. Ben bunu alıyorum. Buraya bırakıyorum. Tabii şu an çok büyük oldu. Çok büyük oldu ve beyaz geldi. O geldi aklıma. Özür diliyorum. Arka fonun rengini değiştirmedim. Bu arka fon rengini değiştirmem lazım. Çünkü değiştirmezsem olmaz. O yeşil arka fonu programda kaldırıp bunları videolara monte etmemiz lazım. O yüzden yeşile çeviriyorum. Bakın bastım. Ana arka fonu şuradan yeşile çevirdim. Yeşile çevirdim. Arka fonumuz yeşil oldu. Şöyle de zilimizi aldık. Şu şekilde bir yerleştirmeyi gerçekleştirdik. Şu şekilde hizalı bir yerleşme gerçekleşti. Ardından bana ne lazım? Bir tane beğen butonu lazım. Like diyorum. Bakın YouTube like dedim. YouTube like'lar arasından tamamen size kalmış. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu dediğim gibi tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Şuradan ben bir tane beğen butonunu aldım. Buraya yine bu boyutlarda alıyorum. Buraya bırakıyorum. Şu şekilde bırakalım. Evet. Şuraya da yazımızı ekleyelim. Ondan sonrasında animasyon kısmına geçiş yapalım arkadaşlar. Şimdi yazımızı eklemek için metinden bir başlık ekleyin diyor. Bunu alayım, buraya bırakayım. Başla hemen abone ol.
Abone ol. Tabii bunu büyütmek lazım. Şöyle 90 falan yapalım. 90 nasıl olacak? Şuradan aldım, 90'ı bıraktım. Rengini de beyaz yapayım. Biraz daha büyüteyim. 95. Rengini de beyaz yapıyorum. Rengini de beyaz yaptım. Biraz da kalınlaştırmak gerekiyor. Neyse, üzerinde dediğim efektleri siz kendiniz yapabilirsiniz. Ben şu an temelini anlatıyorum. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Efekt kısmına ayrıyetten sorabilirsiniz de kendiniz de yapabilirsiniz takıldığınız noktalardan. Şimdi burada bana ne lazım? Bir bakın animasyona bakalım. Şu şekilde bir klik yapan bir el var. O eli eklemem lazım. O eli yine bileşenler kısmından geliyorum. Klik buton diyorum. Bakın klik buton dedim. Ben buradan istediğim butonu yine seçebiliyorum. Ben bilerek animasyonsuz bir buton tercih edeceğim. Bu buton ile sizlere anlatmaya çalışacağım. Şuradan butonu bulayım. Hangi butondu o? Şu buton sanırım arkadaşlar. Şu butonu aldım. Şimdi bu butonu buraya bırakıyorum. Biraz küçülteyim tabii. Bakın şu şekilde bir butonu buraya bıraktım. Şu an butonum burada. Bundan sonrasında butona animasyon eklemem lazım. Butona animasyon ekleyebilmek için buton üzerine tıklıyorum. Ardından animasyon diyorum. Animasyon dedikten sonrasında bakın animasyon oluştur var. Burada animasyon oluştura tıklıyorum. Shift tuşuna basılı tutarak, bakın Shift tuşuna basılı tutarak düz bir şekilde faremle ilerliyorum. Faremle ilerledim, şu şekilde çıktım. Ardından sağa doğru çekiyorum. Yine şu şekilde biraz çıkayım tıklaması için. Sonra geriye doğru çekiyorum. İstediğim gibi olmadı. Yolu siliyorum. Tekrardan yapıyorum arkadaşlar. Düz bir şekilde çıktım. Bıraktım. Şu şekilde bırak. Biraz çıkardım. Tekrar geriye geldim. Bıraktım. Evet. Bu şekilde şu an animasyonum oldu. Bakın şu an ben buradan animasyonu daha net izlerim. Şu şekilde animasyonum oldu. Geriye doğru şu an bir de zil eklemem lazım. Zili de şeyden alabilirsiniz. Tamamen dediğim gibi yüklemeler kısmından internetten şeyden bulabilirsiniz. Ücretsiz seslerin olduğu yerden o sesi bulabilirsiniz. Ben şöyle bir ses buldum, Small Bell diye. Zili şu alta bırakarak bakın şu şekilde bir tam tıklamanın olduğu yere şöyle gelip tam tıklamanın olduğu kısma zili bırakabilirsiniz. Zili bıraktım. Ardından devam ediyorum. Tıklamaya bıraktım. Buraya geldi. Tam şu kısma da yine şu zili alıp Şöyle Ctrl C yaptım, kopyaladım. Tam şu kısma da yine şeyi bırakabilirsiniz. Evet, şimdi seyredelim. Evet, tıkladı. Tıkladı. Bu şekilde abone ol animasyonunu gerçekleştirebilirsiniz. Yazıları vesaire değiştirme işlemi çok anlatmıyorum. Ayrıntıya girmek istemiyorum. Bu konuda üzerinde tıklandıktan sonrasında, yani video çok uzun olacak diğer türlü. Tıklandıktan sonrasında yeni bir sayfayı bölüp yeni bir şuradan sayfa açıp devam edip abone olundu şeklinde değiştirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu sizin isteklerinize göre düzenlenebilir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınızı da yorum kısmından sorarsanız memnun olurum. Görüşmek üzere.